Merhaba sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu tuvaletleri temiz kullanıyoruz. Hadi hazırsak hemen başlayalım. Bir önceki videomuzda tuvaletlerin okulun bölümlerinden biri olduğunu öğrenmiştik çocuklar. Tuvaletleri kullanırken bazı kurallara dikkat etmemiz gerekir. Şimdi sizlerle bu kuralları öğreneceğiz. Sevgili çocuklar, tuvalet ihtiyacımızı teneffüslerde gidermeye özen göstermeliyiz. Ders esnasında tuvalete gitmemiz gerekirse öğretmenimizden izin istemeliyiz. Eğer tuvaletin kapısını kapalı görürsek mutlaka kapıyı çalmalı, dolu tuvaletlerin boşalmasını beklemeliyiz. Sıra varsa sıraya girmeliyiz. Tuvalete girmeden önce ve tuvaletten çıktıktan sonra ellerimizi mutlaka ama mutlaka ne yapmalıyız? Evet, sabunla yıkamalıyız. Bu kurallara uymamız çok önemli çocuklar. O yüzden size birkaç şey daha söyleyeceğim. Tuvalete girince kapıyı kapatmalı, işimiz bittikten sonra da sifonu çekmeliyiz. Kullandığımız tuvalet kağıtlarını ve havlu kağıtları çöp kutusuna atmalıyız. Tuvaletlerde oyalanmamalıyız. Su, tuvalet kağıdı, sabun gibi kaynakları israf etmemeliyiz. Yani boşuna kullanmamalıyız. Ve kıyafetlerimizi düzelterek tuvaletten çıkmalıyız. Böylece videomuzun sonuna geldik. Öğrendiklerimizi tekrar etmeyi unutmuyoruz çocuklar ve büyüklerimizin sözünden de çıkmıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.